İstanbul'da Fatih Belediyesi tarafından Çocuk Hasat Bayramı düzenlendi. Çocuklar aylar önce ektikleri sebze ve meyveleri topladı. Hasat şenliğinden renkli görüntüler var sırada.
Domates, biber, patlıcan.
Salatalık topladık, domates topladık, biber topladık, patlıcan topladık.
Domates, biber, patlıcan. Meyve ve sebzeler tek tek toplandı. Dalından yeni koparılmış meyve sebzelerin tadıysa bir başka.
Biber topladık böyle. Tadına baktım, tatlıydı.
Daha önce buraya geldik, meyve sebzelerimizi diktik, şimdi toplayacağız.
Çocuklar uzman eğitimcilerle birlikte kendi meyve ve sebze bahçelerini oluşturdu. Minik çiftçiler keyifli anlar yaşadı. Şimdi sıra geldi o minik ellerin topladığı meyve ve sebzeleri sepete dizmeye.
Çok seviyorum. Şimdi yine buraya gelmek istiyorum. Hiç gitmek istemiyorum buradan.
Sebze meyvenin hangi şartlarda nasıl büyüdüğüyle, soframıza nasıl geldiğiyle alakalı da bilgi sahibi oluyorlar.
Yedikule Bahçe'de çocuklar toprakla tanıştı. Aylar önce ektikleri ürünlerin hasat zamanı geldi.
En çok hangi sebzeyi seviyorsun?
En çok patlıcan.
Yedikule bahçesine gelip biber topladık. Vakit geçirdik. Çok güzeldi toprakla iç içe olmak.
Çocuklar sevinçle topladı emeklerinin karşılığını. Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan da onlara eşlik etti.
İki yıl önce kurduğumuz bir bahçemiz burası. Çocuklarımız kendi elleriyle dikiyorlar, kendi elleriyle sonra da gelip hasat yapıyorlar.
Domates, biber, patlıcan, karpuz, çilek, envai çeşit meyve ve sebze Fatih Belediyesi'nin düzenlediği projeyle birlikte çocuklar tarafından hem yetiştirildi hem de toplandı. Çocuklar birazdan topladığı meyve ve sebzeleri kendi aralarında paylaşacak.
Topladığımız meyveleri herkesle, arkadaşlarımızla herkese paylaşacağız.
Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz.